Kurban ibadettir. Kurban Allah'a yaklaşmadır, ibadettir. Kurbanın e, ne kanı ne de eti Allah Teala ve Celle'ye ulaşır. E, kurban e, Allah'a yaklaşma için bir takvadır. Yani Allah için kesilen bir ibadettir. Ya şimdi kurbanın normalde etinin hepsini fakirlere dağıtsa daha iyidir zengin olan kişi. Çünkü bir ibadettir. Bu et için kesilmeyen bir şeydir. Ama yalnız kendisinin gücü yok ise üçte birinin e, fakirler için, üçte birini e, e, gelen misafirler için, üçte birini de çoluk çocuğuna ayıracaktır yani. Eğer e, buna da gücü yetmiyorsa kurbanın hepsini kendisi de alıp e, şey yapabilir yani, çoluk çocuğuna e, verebilir yani.
Ee, öncelikle cümle ümmeti Muhammed'in Kurban Bayramı mübarek olsun. Ee, Allah Allah herkese bugünlere çıkmayı nasip etsin. Ee, bayramımız bayramımız iyi geçti. Ee, insanlarda bir hareketlilik var. Bu sezon insanlar e, iyi e, kurban kestiler. Yani e, kurban kurban bayramı güzel geçiyor. Şu an yani mutluyuz. Yani bu yıllara çıktığımızda, bu aylara, bu bayramlara çıktığımızda mutluyuz. Ee, söyleyecek fazla bir şey yok. Yani heyecanlıyız biz de. Ümmet-i Muhammed olarak fakirlere yardım etmekle mükellefiz. Efendimizin buyurduğu gibi e, komşusu aç yatan bizden değildir buyuruyor. Biz de kimsesizlere, e, durumu kötü olup kesemeyenlere e, elimizden geldiği kadar yardım ediyoruz. İşte deri olsun, bağırsak olsun, e, hayır derneklerine bağışlıyoruz. Yani görev görevimizi yerine getirmek için çalışıyoruz. Allah kabul eder inşallah.
Eyvallah. Allah tüm ümmeti Muhammed'in kurbanını mübarek etsin. Tüm insanlığa hayır ve vesile etsin inşallah. Rabbim olmayanlara da bundan sonraki senelerde nasip etsin inşallah. Tez zamanda ümmetin sıkıntılarını gidersin inşallah.
Onların tabi kapısına, evine gidip de kurban vermesi biz asıl bayramdır. Yani baktığın zaman e, üç kişi yememiş, sen evinde kurbanı kesmişsin, götürmüşsün, yemişsin. O çok bir bir şey ifade etmiyor. Önemli olan onlarla paylaşmak, o güzelliği onlarla hissetmektir. Rabbim inşallah bize de onları nasip etsin inşallah.
Kurbanımızı kesmek için buraya geldik. İnşallah Allah Teala kabul eder tüm Müslümanlık için. Evet, fakir fukaranın gözetilmesi gerekiyor şu anda. Allah'ın izniyle kestiğimiz kurbanların onların kısmetli olduğu kadar da onlara göndermeye çalışacağız. Herkesten bunu bekliyoruz. İnşallah herkes bunu yapar, gönderir. Umudumuz, dileğimiz odur. Herkese iyi bayramlar dileriz.
Herkesin e, bayramı mübarek olsun, kutlu olsun. E, hayırlı ve vesilelere vesile olsun. Ya fakirlere e, görmemiz lazım, y- y- e, yardımcı olmamız lazım.
Vallahi İslam alemine hayırlı uğurlu olsun. E, tüm Türkiye genelinde arkadaşların bayramını kutlarız. Vallahi Allah Teala'nın kullarına imkanları, imkanları olanlara farz olduğundan dolayı bize de Allah nasip etti. Geldik kurbanımızı kestik.